Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. SİDAlar Yunan spikeri korkuttu Ege'yi elektromanyetik bir kafes haline. Değerli izleyenler, son yayınında Türk SİDA teknolojisinin iki üyesi Sancar ve RD-09'u analiz eden Yunan spiker Ioannis Theodoratos, kendi devletini bu araçlardan üretmeye çağırdı. Theodoratos gemilerini tamir ettirmek için Türk tersanelerine giden armatörleri de kızgın bir tonda uyardı. Son yayınladığı videoda Türk SİDAlarından Sancar ve RD-09'u analiz eden Theodoratos, silah sanayisinde geri kalan Yunan toplumunu suçladı. Devlet özellikle 1974'ten beri kafasını deve kuşu gibi kuma soktuğunu kaydetti. Artık bunlar cevap vermemiz ve engellememiz gereken tehditler. Son 10 yıldır Türk savunma sanayi ve enstitülerini takip ediyorum. Ben kendi kurumlarımıza gerçekten çok kızıyorum. Yunan savunma sanayinin Yunan üniversiteleriyle işbirliği yapmasını engelliyorlar. Her şeyi yasaklayan bir anlayış var. Modern silahlara sahip olmak için çalışmalıyız. Eğer bu konularda ilerleme kaydetmezsek karada, denizde, havada, insansız sistemlerde gelecekte pişmanlığımız bir işe yaramaz dedi. Esas konumuz şu ki Türkiye'deki SAHA Expo fuarında Ulak'ın yanı sıra iki yeni sürüm tanıtıldı. Bunlardan biri Yonca Onuk Tersanesi yapımı Sancar. Bu arada Yunan armatörlere seslenmek istiyorum. Yunan armatörler, gemilerini Ege'nin karşısında tamir ettirenler bilsinler ki milletimizin düşmanına verdikleri her dolar, avro, ruble, Türk lirasıyla bu saldırganlığın suç ortağı ve sponsoru oluyorlar. Birçok armatör bunu bilmeyebilir. Bu yüzden onlara sesleneyim. Türk tersanelerinden uzak durun. Türklerin gemi inşa sanayileri Yunan milletini yok etmek üzere üretim yapıyor dedi. İkinci bir proje ise RD-09. Bu Aselsan'ın bir tersaneyle birlikte gerçekleştirdiği bir proje. RD-09 daha çok ilgi görüyor çünkü daha ağır silahlara sahip. 600 deniz mili menzili var ve yakın gelecekte tamamlanacak bir proje. Tam 4 gün ikmal ihtiyacı duymadan çalışabilme özelliğine sahip. Ayrıca gerçek zamanlı video çekimi sağlayan bir verici bulunuyor. Bir şey daha var. Elektromanyetik spektrum hakimiyeti konusuna gerekli ağırlığı vermedik. Tekrar ediyorum ve yine söylüyorum. Ege'yi elektromanyetik bir kafes haline getirmek zorundayız. En az 20 deniz mili mesafelerde hiçbir şeyin yüzemeyeceği veya uçamayacağı bir kafes. Önemli araştırmalar yapılması lazım çünkü bu geleceğin savaşıdır. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.